Sabır bir tercihtir. Bir çaresizlik asla değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kadının yanından geçti. Kadın vefat eden çocuğundan ötürü yanıp sızlanıyordu. Acı çekiyor, o esnada belki biraz bağırıyor, çağırıyor. Hazreti Peygamber onu cahiliye dönemindeki gibi Cenab-ı Hakk'ın hükmüne karşı, ki ölüm Cenab-ı Hakk'ın hükmüdür, sabretmekten isyana kaçar endişesiyle geçerken ona sabrı telkin etti, sabrı tavsiye etti. İttakillâhe vasbiri dedi. Ey kadın, Allah'tan kork ve sabret. Kadın o halde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi tanımadı. Belki tanıyamadı. İleyke anni, git benim başımdan anlamına gelen kaba bir söz kullandı. Lem yusibke ma asabani, bana isabet eden sana isabet etmiş değil ki dedi. Dolayısıyla şu anda ateş düştüğü yeri yakıyor ve benim ciğerim yanıyor, bırak da acımı yaşayayım der gibi. Hazreti Peygamber bir şey söylemeden, ilişmeden devam etti. Etraftaki bazıları gelip dediler ki sen kime kullandın bu sözcüğü biliyor musun? Bilmiyorum dedi. Dediler ki o Allah'ın Resulüydü. Sen ona böyle kaba davrandın. Kadın acısı birdi iki oldu. Durumu düzeltmek için Hazreti Peygamber'in yanına çıka geldi. Kapının önünde kapıcı vesaire kimse yoktu. Direkt girdi Resulullah'ın yanına. Dedi ki ben sizi tanıyamadım. Tanımadığım için böyle kaba bir sözcük kullandım. Beni bağışlayın. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu bağışladı ve ona dedi ki, bu altın öğüdü ona söyledi. Sabrın tanımını öğrendiğimiz bir ifade bu. Buyurdu ki Allah'ın Resulü, اِنَّمَا الصَّبْرُ عِنْدَ الصَّدْمَةِ الْاُولَى. Sabır, çarpmanın etkisinin ilk yaşandığı andaki sabırdır. Sabır o anda yaşarsın. Çünkü devam eden zamanlarda, yani sonraki yıllarda sabır bir tercih değil, artık kendiliğinden gelişen bir şeydir. Yani aradan 20-30 sene geçmiş, Evladın ölümünü hatırlıyor, sabrediyoruz ne yapalım diyor. Ya zaten aklına gelmiyor. Yani artık acı senden alınmış, buna dair bir sabretme mesaisi yaşamıyorsun. Veya çok hafiflemiş. Ama ilk andaki durum eğer bir sabır dilini tutabilmek için Cenab-ı Hakk'a karşı, onun hükmüne karşı kötü bir söz kullanmamak için, isyan etmemek üzere kendini zapt edebilmek, bu tercih. O yüzden Resulullah dedi ki ilk çarpmanın anında sabır kıvamında, en sabır olduğu hal o hal. Çünkü bütünüyle tercihe dayanan bir davranış biçimi. Sonrasında yıllar sonra olan hali ise artık tercihten çıkmış, unutkanlığın tesiriyle kişi uzaktan seyredenler artık hiçbir eser kalmadı diyebiliyorlar. Bu kişi o esnada çok sabırlı davranıyor değil, durum etkisinden, acının etkisinden çıkmış.